Ey Ramo dizimizin senaristi, ömrümüzden almaya devam ediyorsun, yazıktır, etme eyleme. Kalp var dayanmıyor artık. Size yapılacak düğünün aslında mutluluk yerine kan gölüne döneceğini söylemiştim dostlarım. Ama bu kadar etkilenebileceğimi bilemedim. Sibel'in diziye veda edeceğini söyleyemem. Dilim varmaz, Ramosuz bir Sibel, Sibel'siz bir Ramo olamaz. Bu cümlem bile size ne olacağını net bir şekilde açıklıyor. Ama size şunu söyleyebilirim ki dostlarım, Büyük Ramo videosu yarın efsane olacak. Büyük patron Yıldırım'ın Mazhar'a söylediği şu söz. Hani Yıldırım Bey dedi ya, Ramo bütün yıktığı düzeni tekrardan inşa ettiğinde ölecek diye. İşte aslında büyük mesaj bu cümlede saklı. Ramo bütün düzeni inşa ederken Yıldırım'ın da sonunu hazırlamış olacak. Ve o gün geldiğinde Ramo öyle bir çıkacak ki Yıldırım'ın karşısına, işte orada intikam soğuk yenen bir aştır cümlesi yerini bulacak. Bunu da söylememin nedeni dostlarım, Sibel'in Ramo ile konuşurken verdiği büyük mesaj sebebiyle söylüyorum. Yani şu cümle: benim Ramon pes etmez. Yara alır, yıkılır ama yine de kalkar, savaşmaya devam eder ve sonunda kazanır. İşte bu cümle resmen bize Ramon'un girdiği savaşı özetlemiş gibi oldu. Nehir konusuna gelecek olursak, anlaşılan Cihangir Baba herkesin en zayıf noktalarını, zaaflarını bulmuş, belgelemiş ve bu da en büyük miras olarak da Nehir ablamıza kalmış. Nehir dosyaları oku, git raconu kes, vallahi süper. Ama şu büyük detayı da belirtmek isterim. Nehir'in elindeki şu an bilinmeyen o kadar dosya var ki o dosyaları ilerleyen bölümlerde bizzat göreceğimizden eminim. Ulan Gizem, senin de hak ettiğin ceza yakındır. Hainlerin sonu her zaman bellidir. Ama Cevdet'e çok üzüldüm dostlarım. Adam iyi bir dostu. Lakin Cevdet'in kanı da yerde kalmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Aklınıza takılan bütün soruları yorum kısmına bekliyorum dostlarım. Tabi düşüncelerinizi de yazmayı unutmayın. Ve Büyük Ramo videosunda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.